Veysel Tiryaki.
Veysel Tiryaki.
Ramazan Değerli bence.
Ramazan Değerli tercih ederim.
Veysel Tiryaki.
C H P'nin adayı.
Vallahi ben bağımsız.
AK Parti'deki.
AK Parti.
Veysel.
Tercihimiz yine Veysel Tiryaki. Veysel Tiryaki.
Veysel Tiryaki. Hem bu dünyada hem o bu dünyada AK Partiliyiz.
Yerel seçimlere kısa bir süre kala Medya Ankara olarak başkentte seçimin nabzını tutmaya devam ediyoruz. Bugün Ankara'nın Altındağ ilçesinde vatandaşlara AK Parti'nin adayı Veysel Tiryaki mi yoksa C H P'nin adayı Ramazan Değerli mi diye soruyoruz. Altındağ Belediye Başkanı olarak yerel seçimlerde AK Parti'nin adayı Veysel Tiryaki mi yoksa C H P'nin adayı Ramazan Değerli mi tercih edersiniz?
Tabii ki Veysel Tiryaki.
Neden Veysel Tiryaki?
Güzel çalışıyor ondan.
Daha önce üç dönem Altındağ Belediye Başkanlığı görevini yapmıştı.
Biliyorum, yaptı.
O zamanki çalışmaları nasıl buluyordunuz? Memnun muydunuz?
Çok güzeldi, çok memnunuz. Bana göre Veysel Tiryaki.
Kazanabilir mi peki?
Yüzde yüz. Gözüyle bakıyorum ben.
Veysel Tiryaki neler kazandırdı Altındağ'a geçmiş dönemlerde?
Vallahi çok güzel şeyler, kadınlar için çok güzel şeyler yaptı.
Neler yaptı mesela kadınlar için?
Kahvene, kahveneler yani şey, spor salonları, lokeller, parklar, yani bir sürü icraatı var. Çünkü biz Doğantepe'de oturduğumuz için oradan biliyorum. Oraya hiçbir belediye başkanı giremedi. Veysel Tiryaki her yeri çok güzel çalıştı.
Veysel Tiryaki.
Veysel Tiryaki.
Neden Veysel Tiryaki?
O adam çalıştı burada.
Biz sağ görüşlüyüz o yüzden. C H P'nin adayına oy vermek istemiyoruz. O yüzden Veysel Tiryaki diyoruz.
Veysel Tiryaki Altındağ'da üç dönem belediye başkanlığı yapmıştı. O zamanki çalışmalarını nasıl buluyordunuz? Memnun muydunuz?
Normal. Memnunuz yani. Yine de kazanmasını istiyoruz yani.
Veysel Tiryaki.
Neden Veysel Tiryaki?
Adam çalışıyor. Pislikten görükmüyordu. Her işini düzgün yaptı burada.
Yaptıramadı demek.
Neler değiştirdi? üç dönem belediye başkanıydı.
Her şeyini güzel yaptı. Yani yolunu, temizliğini, her şeyini bakıyordu yani. Ben burada otuz beş senedir buradayım. Gerçekten çalıştı bak.
Veysel Tiryaki gelse yine çalışmalarına devam eder mi Altındağ'da?
Yaparsa, devam ederse iyi yaptı yani. Yaparsa güzel yani.
Peki kazanabilir mi Altındağ'da?
Kazanabilir. O gelirse kazanabilir.
Veysel Tiryaki'yi tercih ederim. Ben AK Partiliyim. Ha, yalan söylemeyeyim. Doğuştan AK Partiliyim. Doğuştan. Öyle bu ondan yarından değil. Ben Veysel Tiryaki'ye veririm. Kötü olsa üç dönem yapar mı? Yapmaz. Demek ki çalışıyor. Millete hizmet ediyor. Üç dönem yaptı.
Bu dönemde kazanabilir mi Altındağ'da?
İnşallah kazanır, kazanır. İnşallah kazanacak. Verecek de kazanacak. Vermezsek kazanır mı? Niye kazanamıyor? Kendimizin partisinden ya mecbur Veysel'e veriyorum ben.
Ramazan Değerli bence.
Neden Ramazan Değerli?
Soyadından belli. Veysel'i tanıyoruz. Veysel Tiryaki'yi tanıyoruz önceki hizmetlerinden. Çok da güzel hizmet etti. Ama yeter artık, yenileri gelsin. Hiç şansı yok da inşallah kazanır.
Ben artık AK Parti'den değil de yeniden Refah düşünüyorum yani. Çünkü şimdiye kadar verdik. En düşük emekli maaşını on lira dedi, üç kere zam verdi yine aynı dedi. O yüzden biz emekliler olarak çok kırgınız yani. Tabii gönlümüz yine AK Parti'de, o ayrı konu. Ama zamlardan dolayı bayağı kırıldık yani, üzüldük.
Tepki oyu mu vereceksiniz?
Tepki oyu olarak yeniden Refah diyorum.
Bilmiyorum Ramazan Değerli'yi de AK Parti'nin adayı kazanır o. İç dönem yaptı ya.
Daha önceki çalışmaları nasıl buluyordunuz? Memnun muydunuz?
Çok hizmeti var ama şu şurayı yıktı yaptı pazarı. on bir milyara yaptı. iki milyara kim olsa yapardı burayı. C H P kazanmaz. C H P'ye kimse oy vermez. Niye vermez? Selam gönderdi bir yere. Bitti o. O bitirdi o işi. Sen siyasisin, o işlere karışmayacaksın değil mi? O bitirdi C H P'yi. Bak biz devamlı burada halkın içinde her yere gidiyoruz Ankara'nın ama mümkünatı yok. O kelimeyi konuşmasaydı buraya şey gönderdi. Ne demek? Sen teröre selam gönderiyorsun.
Hiç kimseye oy vermeyeceğim.
Veysel Tiryaki bizim eski başkanımız. Ondan memnunuk. Bizim eski başkanı o çok güzel de başkanlık yaptı.
Veysel Tiryaki'nin daha önceki çalışmalarını biliyor musunuz?
Biliyorum. Memnunum. Memnunum.
Ne değiştirir Veysel Tiryaki Altındağ'da?
Vallahi devam eder. Eski durum aynı devam eder, yapar yani. O adam yapıyordu şimdi, Allah var. Ne yaptıysa ne yapar Altındağ o yaptı.
Vallahi ben bağımsızım.
Biri Artin, biri Karabit. Ben ikisini de tercih etmiyorum.
Başka adayınız var mı peki?
Yo, ben oy kullanmayacağım.
Veysel Tiryaki.
Neden Veysel Tiryaki?
Yıllardır verdiği deneyim, yaptırdığı eserler, parklar, bahçeler, her tarafı pırıl pırıl yapan bir insan. Daha ne isteyeyim ben?
Peki Altındağ tekrardan Veysel Tiryaki der mi sizce?
Tabii ki, tabii ki. Gelecek inşallah.
Ben AK Parti'ye vereceğim oyumu.
Bu sefer Ramazan Değerli'yi tercih ediyorum.
Neden bu sefer Ramazan Değerli?
Çünkü hayat pahalı. Yani artık millet biraz yön değiştirmek istiyor. Ben de değiştireceğim. Şimdiye kadar aynı yolda gidiyordum ama değişmenin zamanı geldi.
Diğer yerel seçimlerde AK Parti'ye mi oy verdiniz?
Evet ama şimdi fikrim değişti yani. Artık vermeyeceğim. Çünkü geçinemiyoruz. Zor, bir iki yüz lira bozduruyorum. Bakkaldan sigara almayı unuttum ya. Tütün içiyorum. Her tarafım tıkandı. Ne mecburiyetim var benim? Yani böyle olduğu halde ben niye bir de gidip tekrar vereyim? Yazık değil mi bana ya?
Peki Ramazan Değerli Altındağ'da kazanabilir mi?
Vallahi kazanır. Bu sefer pahalılıktan dolayı olabilir yani. Tam da emin değilim ama inşallah kazanır.
Altındağ'da Ramazan Değerli kazanırsa Altındağ'da ne değişir?
E, her şey değişir. Çok güzel şeyler olur yani. Ben bundan eminim. Ben Ramazan Değerli'ye vereceğim.
AK Parti'deki. Hani ismini şu anda aklımda değil mi? AK Partiliyiz biz.
Neden Veysel Tiryaki?
Yani bilmiyoruz, Tayyip'i daha çok seviyoruz o yüzden.
Kazanabilir mi Veysel Tiryaki?
İnşallah. Ona dua ediyoruz. İnşallah kazanır.
Biz öyle bir başkan istiyor ki halkımızın içinde olsun. Öyle şimdi bugün bizi tanıyorlar, yarın haydi bay bay. Yok böyle bir şey. Hakiki başkan içimizde olur. Halkla iç içe olur. Gidiyor başkanlarla görüşemiyor. Bir sorunumuz oluyor, anlatamıyoruz kimseye. Ben hiç kimseye bir şey diyemeyeceğim.
Veysel Tiryaki daha önce üç dönem Altındağ Belediye Başkanıydı.
Çalışıyordu, çalıştı. Melih Gökçe çalıştı, o çalıştı. Bir şey diyemeyecek.
Veysel Tiryaki geçmiş dönemlerde Altındağ'a ne yaptı?
Ya yaptığımız şurada Altın Köyü var şurada derede. Orayı yaptı, değerlendirdi. Çok şeyler yaptı yani. Kötü demiyoruz biz başkanlarımıza. Ama biz istiyor ki bizim sorunlarımızı çözemiyor biz.
C H P'liyim ben. Onu tercih ederim. Her zaman da öyleyim.
C H P'li olduğunuz için mi Ramazan Değerli?
Evet.
Seçilebilir mi sizce Altındağ'da?
Bilmiyorum. Bir şey diyemiyorum. Ona bir şey diyemiyorum. İnşallah seçilir. Seçilme taraftarıyım ama.
Seçilirse ne değiştirir sizce Altındağ'da?
Çok şey değiştirir.
Neler değişir mesela?
Vallahi orasını bilmem artık. Onu göreceğiz. Göreceğiz. İnşallah söz verip de sözünü tutanlardan olur.
Altındağ'da neyin değişmesini istiyorsunuz?
Vallahi Altındağ'da her şey çok eksik var ya. Gerçekten çok eksik var.
Neleriniz eksik? Yeni gelen belediye başkanlarından talepleriniz nedir?
O bende kalsın, ona bir şey diyemeyeceğim.
Veysel Tiryaki. Aynen Veysel Tiryaki.
Neden Veysel Tiryaki?
Ya biz ona şeyiz yani, biz genellikle ona veriyoruz.
Daha önce üç dönem Altındağ Belediye Başkanlığı'nı yapmıştı. Yine kazanabilir mi Altındağ?
Millet bilir, biz bilemeyiz.
Ya Veysel Tiryaki.
Neden Veysel Tiryaki?
Ya o iyi bakıyor, bilmiyorum. Görüşümüzü öyle bilmiyorum da.
Valla C H P'nin adayını bilmiyorum ama Veysel Tiryaki'yi önceden biliyor. Burada iki dönem yaptı. Ama şu dönemde ne hizmet yapar onu bilmiyoruz.
Daha önce üç dönemki çalışmalarını nasıl buluyordunuz? Memnun muydunuz?
Pek de iyi memnun değildik. Bolca kadına lokali yaptı. Başka bir şey yapmadı Altındağ'da.
ak Parti.
Neden AK Parti?
Benim de ona göre bir bildiğim vardır elbet.
Veysel Tiryaki daha önce Altındağ'da üç dönem belediye başkanlığı yaptı.
Daha geçen gün e, İstanbul'da iki tane terör öldürdüler. C H P ona niye selam salıyor? O bu vatanın evlatları değil mi ölenler? on iki tane asker öldü, dokuz tane asker öldü. Senelerdir asker ölüyor. Onlar nerenin evladı? Madem C H P ise teröre el kaldırmasın, selam salmasın.
Bazı vatandaşlar tepki oyu olarak emekliler özellikle C H P'ye oy vereceğiz dediler.
Haklılar. Ben de emekliyim. Memura otuz üç milyon verene kadar bir memurdan üç milyonu kessene üç tane garibene verseler birer milyon olmaz mı? Yanlış. AK Partiliyim, açık konuşayım ama yanlışları çok. Suriyelileri gayrı kaldırsınlar, atsınlar kardeşim, biz kendi karnımızı doyuramıyor. Onlar tutuyorlar, burada Suriyeli besliyorlar.
Ramazan Değerli.
C H P'nin adayı.
Neden?
Onu seviyor biz onu ona.
Hangisi hayırlısı olsun.
Boş kullanacağız veya da hiç gitmeyeceğiz. Emekliden bir şey yok onlara.
Altındağ, Veysel.
Neden Veysel Tiryaki?
Veysel'i şey yapıyoruz, bilmiyorum artık.
kırk yıldır sahaya oy veririm. Ama bu sefer kesinlikle vermeyeceğim. Ben de emekli memurum ama kesinlikle vermeyeceğim. Ee, benim düşüncem Refah.
Eğer hükümetten ayrı korsa Refah vereceğim.
Tercihinizi değiştiren ne oldu?
İşte emeklilere yapılan seyyanen zam bizi hiçe saydı. Bu sefer ilk defa bizi ayırdı. Yani ben bu yaşta artık amelelik yapıyoruz. Başka geçinme şansımız yok. Onun için de tercihim bu oldu.
Valla Ramazan Değerli'yi hiç tanımıyoruz. Veysel Tiryaki'yi de daha önceden tanıyorduk. Çok güzel hizmetleri oldu. Tercihimiz yine Veysel Tiryaki'den yana olur.
Daha önce üç dönem belediye başkanlığı yapmıştı Veysel Tiryaki.
O zaman güzel yatırımlar da olmuştu şeye.
Hı. Neler yapmıştı? Hangi yatırımları yaptı ilçeye?
Yani nasıl yatırımlar? Çevre düzenlemesi çok güzel oldu.
Okul olsun, park olsun yani. Temizlikten yana mahallenin.
Yani Altındağ'ı değiştiren gerçekten Veysel Tiryaki oldu. Yani bunu hiç kimse inkar edemeyiz.
Yine çalışmalarına devam eder mi?
Kazansa devam eder. Etmezse kendi bilir, o zaman yine gider.
Veysel Tiryaki'den memnunuz yani ve olursa adaylığını korursa gene veririm, o da oyum ona.
Kazanabilir mi ilçede?
Yani çoğunluk sorarsa kazanır bence. Çünkü bayağı hizmetini gördüğümüz için kime sorsan yani memnun.
Daha önce hangi hizmetleri yapmıştı?
Benim oğlum hatta orada aşağıdaki şeyde İmam Hatip Veysel Tiryaki'nin okulu açıldı. Okul olsun, çevre temizliği olsun her yönden yani. Ne bileyim memnunuz. Hizmetini yapıyor da ona da gene veririk.
Hizmeti AK, AK Parti'nin hizmeti de olmasa memnunuz. Hem bu dünyada hem öbür dünyada AK Partiliyiz. Allah'ına kadar AK Partiliyiz.
Çalışmada, çalışmasa da
Çalışsa da çalışmasa da ya hayır, AK Parti Allah'ına kadar AK Partiliyiz. Anladın? Ne yapsın ne yapmasın AK Partiliyiz kızım. Anladın? Duydun? Allah'ına kadar AK Partiliyiz efendim.
Veysel Tiryaki diyorsunuz. Altındağ'da da Veysel Tiryaki mi diyorsunuz?
Biz AK Partiliyiz. Belediye başkanıymış, şunumuş, bunumuş, Allah'ına kadar AK Partiliyiz.
Emekliler biraz AK Parti'ye tepkili. Yeterli maaş vermedi diyorlar.
Ama yavrum hastaneler neyle döküyor?
Sizce haklı mı?
Deprem yerleri neyle yapılıyor kuzum? Niye? Deprem yerleri neyle yapılıyor? He? Gökten mi yağıyor? Topraktan mı kazılıyor? Devlet yaptırıyor yavrum, devlet. Tayyip Erdoğan yaptırıyor. Hastaneler ya, suları gidiyor, gelir, geliri gideri var. Hep devlet yaptırıyor şu AK Parti. Başka kim yaptırıyor? C H P kazansın da Türkiye batsın mı? He? C H P alsın da Türkiye batsın mı yavrum?
C H P kazansa ne olurdu Türkiye'de?
Allah korusun yavrum, Allah korusun. Ağzından yel alsın. Ağzından yel alsın. C H P kazanır mı? Şey neyse terör yanlısı onlar. Ne olur başımıza taş yağar, taş, silahlar yağar. Anladın mı?
Emekliler maaşa yeterli zam yapılmadığı için bize AK Parti'ye artık oy vermeyeceğiz diyorlar.
Bir daha isim ya. E, devletin işleri var, işi gücü var. E, evleri, yıkılan evleri yaptırıyor, dolu işi gücü var. Emekliler de etçi kimi evisin? Azından kanaat etsinler. AK Partiliyiz Allah'ına kadar. C H P'ye oy verilir mi kızım? Allah korusun Allah. Ya Rabbim korusun. Başımıza kurşun yağar, evimizde öldürürler. Ya
Hiçbirine de atmayacağım. Hiç çöp atacağım, onlara atmayacağım. Vallahi kızım. Ne C H P'ye, ne AK Parti'ye, ne öbürlerine hiçbirine atmayacağım.
Vallahi C H P'nin adayına vereceğiz bu sefer. Çünkü Veysel Tiryaki üç dönem zannediyorsam üç dönemde belediye başkanlığı yaptı. Pek de memnun değiliz.
Ramazan Değerli kazanabilir mi Altındağ'da?
Vallahi kısmet.
Veysel Tiryaki.
Neden Veysel Tiryaki?
Hizmetleri hoşumuza gidiyor o yüzden.
Daha önce üç dönem Altındağ Belediye Başkanı'ydı. Neler yapmıştı Altındağ?
Bir sürü et, şey yaptı.
Veysel Tiryaki.
Neden Veysel Tiryaki?
Ta eskiden onu şey diyor.
Ramazan Değerli tercih ederim.
Neden Ramazan Değerli?
Niye Ramazan Değerli tercih ederim? Daha önceden bırakmış gitmiş. Bir de yeni değişiklik olsun yani.
Kazanabilir mi Ramazan Değerli?
Hiç bilemem. Şans bu. Yani şans. İnşallah kazanır.
Peki Veysel Tiryaki hakkında ne düşünüyorsunuz? Daha önce üç dönem Altındağ Belediye Başkanı'ydı.
E tamam, o zaman niye bırakıp gitti? Devam edeydi yani. Devam edeydi. Niye bırakıp gitti?
Veysel Tiryaki, AK Parti.
Neden Veysel Tiryaki?
Sonuçta hizmet yapıyor. Hizmet yaptığı için mecbur onu düşünürüz yani.
Hangi hizmetleri yaptı?
Hepsini yapıyor. Yol, elektrik, su, doğalgaz. Hepsini yapıyor. Vatandaşın, vatandaşın yanında sonuçta.
Yine seçilebilir mi Altındağ'da?
Öyle düşünüyorum, tahmin ediyorum ben.
Vallahi ben kimseye tercih etmiyorum. Hepsi aynı. Hangisi hayırlıysa olsun gülü.
Adayımız var. Biz H D P'liyiz. Bizim adayımız var. Biz DEM Partiliyiz.
C H P'nin adayı.
Neden Ramazan Değerli?
Daha önce denemiştik onu biz. Evet, bir gitti geri geldi. Onun için o.
Daha önceki denediğiniz dönemlerde çalışmalar nasıldı Veysel Tiryaki?
Abi hiç karşılaşmadım. Onun için de Veysel Tiryaki değil yani. Peki.
Ramazan Değerli kazanabilir mi peki?
Ya bilmiyorum, bakacağız.
Veysel Tiryaki.
Ramazan Değerli mi yoksa Veysel Tiryaki mi? Neden?
Seviyorum adam, çalışkan.
Neler yaptı Altındağ geçmiş dönemlerde?
Geçmiş dönemlerde çok iş yaptı yani. Bilmiyorum yani altyapısı olsun, gelişme yönünden iyi oldu yani.
Tekrardan seçilebilir mi?
Seçilir büyük ihtimal.
Peki seçilirse Altındağ'da yine çalışmalarına devam eder mi? Yatırımlar yapar mı?
Büyük ihtimal yapar diye düşünüyorum.
Veysel Tiryaki.
Neden?
E, onu daha çok seviyorum. Bizim o taraflı.
Kazanabilir mi?
Kazanır.
Daha önceki çalışmaları nasıl buluyorsunuz?
İyiydi, memnunduk.
Neler yapmıştı Altındağ?
Her şeyi yaptı.
O zaman C H P adayını tercih ederim.
Neden Ramazan Değerli?
Allah bilmiyorum ya, yirmi yirmi beş yıldır Büyükşehir Belediye Başkanlığı yaptılar bu şehirde. Yani adamlar bir yapmıyor. Ben C H P'yi denemek isterim.
Daha önce AK Parti'ye oy vermiş miydiniz?
Hani verdim desem yalan olur. Bu gördüklerimden sonra niye vereyim bize? Vermedim de vermem de.
Peki Altındağ'da Ramazan Değerli kazanabilir mi?
Bilmiyorum, biraz zor gibi şansı gözüküyor ama inşallah kazanır.
Veysel Tiryaki.
Neden Veysel Tiryaki?
Ya bilmiyorum, bayağı hani gelişimler yaptı. Gördük hani zamanında. Onun için o diyorum.
Geçmiş dönemlerde hangi çalışmaları yaptı? Altındağ ne kazandırdı?
Altındağ kazandı, daha nasıl kazanacak? Her şeyimizi kazandı, her şeyimizi yaptı gülüm.
Daha düşünmedim. Niye diyeyim kalbimden size?
AK Parti olmasın da kim olursa olsun. Veysel Tiryaki.
Ha, şu anda tercihim yok daha. O da bende kalsın.
C H P.
Neden C H P?
Neden C H P? Durumları görüyorsunuz ortalığı. Şuraya kaç lira verdim görüyor musun? Ortalık ateş bakası. Fakirin yüzüne bakmıyor. C H P.
Daha önceden AK Parti'ye oy vermiş miydiniz?
Verdiydim. Verdiğime de pişmanım. Keşke de vermeseymişim. Ya.
Ramazan Değerli kazanabilir mi peki ilçede?
İnşallah İstanbul'u da alırız, burayı da alırız.
Eder.
Teneke.
Veysel Tiryaki.
Evet.
Neden Veysel Tiryaki?
Vallahi onu istiyoruz biz.
Kazanabilir mi?
Hayırlısı. Nasip.
Daha önceki çalışmalarını biliyor musunuz? üç dönem Altındağ Belediye Başkanı.
Güzel çalıştı.
Veysel Tiryaki.
Neden Veysel Tiryaki?
Çünkü biz ondan çok memnunuz. Yani ondan çok memnun olduğumuz için de ona vermek istiyoruz yani.
Daha önceki hangi çalışmaları yaptı? Altındağ'a ne kazandırdı Veysel Tiryaki?
Ne mi kazandırdı? Çok şeyler kazandırdı. Şuradaki şeyler, lokallerimizi açtı, parklarımızı açtı, kadınlara iş şeylerini kurdu. Kadınlar orada iş çalışıyor yani. Evlerine bir ekmek götürüyor, eşlerine bir yardımcı oluyorlar yani. Hepsi yani şeylerdeler yani.
Yine kazanabilir mi peki Altındağ'da?
Kazanacak inşallah. İnşallah kazanacak. Arkasındayız devamlı.
Cumhuriyet Halk Partisi'nin adayı.
Neden Ramazan Değerli?
İşte iş yapacağını biliyorum da ondan.
Bence kararsızım ben kardeşim.
Veysel Tiryaki.
Veysel Tiryaki.
Neden Veysel?
Biz memnunuz.
Daha önce de belediye başkanıydı.
Evet. Ben de personeldim orada. Memnunum yani.
Nasıl bir belediye başkanıydı?
Çok iyi. Çalışan, düzenli kişi.
Kazanabilir mi tekrar?
Kazanır. yüzde altmış lira kazanır.
Ramazan Değerli tercih ederiz.
Neden Ramazan Değerli?
Bilmiyoruz yani, ailecek ona veriyoruz ya.
Kazanabilir mi peki?
Kazanırız ya, niye kazanamıyor Allah'ın izniyle.
İkisine de oy yok.
Ramazan Değerli.
Neden Ramazan Değerli?
AK Parti'yi biliyor işte ne olduğunu.
Veysel Tiryaki.
Neden Veysel Tiryaki?
Daha önce de yaptı. Yani ondan memnunuz. Daha önce de memnunduk yani.
Daha önce ilçeye neler yaptı?
Yani ne bileyim kadınlara falan işte böyle çalışmalar yaptı. En çok ev hanımlarına falan. Onlardan hani çok memnunuz. Ben de.
Doğrusundan değil mi? Hamam önünü güzelce temizledi nerede pislik varsa. Daha ne yapsın? Söyle bakalım.
Kazanabilir mi?
Kazanır. Niye kazanmaz?
Kazanır. Bizce kazanır yani, bilmiyorum.
AK Parti'nin adayını tercih ederim.
Veysel Tiryaki. Neden Veysel Tiryaki?
Hani sevdiğim için.
Daha önce üç dönem Altındağ Belediye Başkan adayı, başkanlığını yapmıştı. O zamanki çalışmaları nasıl buluyordunuz? Memnun muydunuz?
Güzel yani. Güzel evet.
İlçeye neler yapmıştı o dönemler?
Yani parklar yaptı. Hizmetleri var yani. Sevdiğim için verdim yani.
E, AK Parti.
Neden AK Parti?
E, Türkiye ancak onlar düzeltir. Başka düzeltecek şey yok.
Veysel Tiryaki.
Neden Veysel Tiryaki?
Adam iyi çalışıyor o yüzden.
Neler yaptı? Geçmiş dönemlerde yine belediye başkanıydı.
Her iş yapmadı. Yapmadığı iş yok onun. Hangi iş olursa onu yapıyor adam. O yüzden Veysel Tiryaki.
Kazanabilir mi?
Kazanır.
Veysel Tiryaki. AK Parti olmasın da ne olursa olsun.